Sayın Serter.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ülkemizde yurt dışından gerçekleşen hayvan ithalatı nedeniyle görülmeye başlandığını bildiğimiz şap hastalığı yayılmaktadır. Bu en çok hayvan alışverişinde sorun yaratmaktadır. Nitekim hayvan pazarları bu nedenle kapatılmaktadır. İzmir'in Ödemiş ilçesinde de şap hastalığının yaygın olarak görüldüğü yerel yöneticilerce belirtilen bir gerçektir bu maalesef. Hem ekonomik alanda hem halk sağlığı alanında alarma geçilmesi gereken ciddi bir durum olduğu gayet net anlaşılmaktadır. Anlaşılmayan bu hastalık görülmeden önce sınır ticaretini hallaç pamuğuna çeviren bu iktidarın bu hayvanları niye saldığıdır. Tarım Bakanı'na soruyorum. İzmir'e Irak'tan gelen hayvan ithalatı sonucunda İzmir'de yaygın olarak görülen şap hastalığının görülme olasılığına karşı daha önce neden önlem alınmamıştır? Bu konunun aynı zamanda bir halk sağlığı sorunu olduğunu da unutmayarak iktidarı bu konuda acil önlem almaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.